Uf. Merhaba arkadaşlar, ben Noob. He? Arkamda ne var? He, arkamda yeni bir noob daha var. Onu şimdi öldüreceğim. <laughs> Evet arkadaşlar, onu öldürdüm. Ama hala canlı öldüremedim maalesef. Neyse, üstümde Roblox şeyi var. Tam üstümde.
Tanem. Üşümüyorsun değil mi?
Evet. Arkadaşlar neyse. Ben arkamı dönüp gidiyorum. Arkamı döndüm değil mi? Neyse arkadaşlar, ben sizi birazcık kendimi anladım. Ben çok ezik bir şeyimdir. Herkes beni izliyor ama ben dalga geçiyorlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben noob. Herkes dalga geçmesin, vallahi egzalimle gebertirim ha. Zaten Roblox'taki oyunumda egzalimle gebertiyorum. Ben dalga geçmeyin, vallahi gebertirim ha.